Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. En iyi menajer arıyoruz serimizin yeni bir bölümündeyiz. Biz bu serimizde farklı menajerlerle, farklı dizilişlerle maçlara çıkıyoruz. Bu sefer Bayern Münih takımının menajeri Nagelsmann'la maç oynayacağız. Kendisinin farklı bir dizilişiyle daha öncesinde maç oynamıştık. Bu sefer üçlü forvete döndü ve kendi oyuncularıyla matchDay'de Bayern Münih'le maç oynayalım istedim. Orijinal Bayern Münih takımı, kendisi Bayern Münih takımının hocası Nagelsmann'ın bu yeni dizilişini bir test edelim. Benim de en çok sevdiğim dizilişlerden bir tanesi 3 forvetli dizilişler. Ben de bu tarz dizilişleri aylardır kullanıyorum. Benim kullandığım menajer aslında Çerevçenko. Kendisinden memnunum fakat onun dizilişi değişti. Şu an Çerevçenko farklı bir dizilişte oynamakta. Onun özellikleri Nagelsmann'dan çok ama çok farklı. Nagelsmann top çevirme menajeri, ben kontratak menajeri kullanıyorum. Benim kullandığım Çerevçenko kontratak, uzun pas menajeri, savunması epey bir geridedir. Uzun top atan rakipler genelde savunma arkasına kaçamıyor. Stoperlerim hava topuna çıkıp vuruyorlar. Seviyorum kendisini. O yüzden hiç silmem. Genelde çoğunlukla onunla oynamaya çalışıyorum. Ara ara da böyle farklı menajerlerle de test maçları atmaya çalışıyorum sizlerle paylaşabilmek için. Bu maçımıza Nagelsmann'ı deneyeceğim. Menajerimize hızlı bir şekilde bakalım. Özelliklerini inceleyelim. Nagelsmann Bayern Münih menajeri. Özelliklerine geçtiğimizde top çevirme oyunu, kısa pas menajeri. Hücum bölgesi ortadır. Merkezden hücum eder. Savunması ise önleme bölgesi ise geniştir. Pozisyon alması esnek, defansif tarzı önde baskı, baskı yapma agresif. Genelde 3 stoperli, 5'li savunmalı menajerlerin birçoğunun da savunmasının geniş olduğunu görmekteyiz. Burada yazmayan bilgilerinde de şuna baktığımızda PESUP uygulamasından da incelediğimizde defansının önde olduğunu görüyoruz. Defans önde olduğu için de uzun top atan rakipler arkaya kaçar mı kaçmaz mı? Eğer şu anki rakibimiz uzun topçu biri ise en azından onu da test edeceğiz. Hemen bir rakibi aramaya koyalım. Nasıl bir eşleşme olacak? Bağlantı durumu kontrol ediliyor ama dakikalardır rakip bekliyorum ben. Ne yazık ki bir türlü eşleşme gerçekleşmedi. Sonunda güncelleniyor yazdı. Güncelleniyor yazdığında ben de rakip buluyordu, geldi. Paris Saint Germain. Uzun top atan bir rakip arkadaşsa en azından savunmamızın açıklarını görmüş oluruz. Rakibe bir bakalım. Klasik Paris Saint Germain defansif orta sahayı göbek yapmış. O yüzden 71 olarak görünüyor. Maça Lewandowski ile biz başladık. Kimi? Hemen önümüzdekini atsak Müller. Bir ara pası. Lewandowski kontrol edemedi. Rakip kaleci çıktı aldı Donnarumma. Lewandowski kontrol edebilseydi çok tehlikeli olacaktı. Goretzka. Müller aşağıdakine dönsek Gnabry ileri. Yukarıdan bir koşu var. Müller'in arkasına gitti. Rakip de hakimi. Lionel Messi, Pereira. Savunmamıza çarpan top Mbappe'de kaldı. Sağdan Mbappe geliyor. Savunmamıza takıldı.
Taça çıkar mı? Çıkmadan yetişti Leroy Sané. Müller sana gel. Hakimi mi Sané mi? Hakimi de çok hızlı. Sané için erken pas attık. Rakip arkadaş uzun denedi. Arkaya kaçırmadık ama offside. Bu menajerin savunması önde. Rakip tabii kaçtığında offside'e yakalandı. Ama offside olmazsa işimiz çok zor. Kalecimizle karşı karşıya kalır. Bakalım rakip ne kadar uzun top deneyecek ve kaçında savunma arkasına kaçabilecek. Yine savunma arkasına denedi. Savunmamıza Hernandez'e takıldı. Hernandez araya girmese yine kaleciyle karşı karşıya kalabilirdi. Orada bir boşluk çıkar. Gnabry. Ortadaki oyuncumuza dönelim. Lewandowski. Kaleci. Goretzka. Uzakları sever Goretzka. Goretzka. Kaleci iyi çıkardı. Tek eliyle köşeye giden topa iyi uzandı. Goretzka'nın vuruşları bayağı iyidir. Bekimiz yok, gelmemiş. Doğrudan ters. Çok kötü çizdik ama Gnabry yetişemez. Yani bu kadar kötü bir korneri uzun süredir kullanmamıştık. <laughs> Aslında şu kısmı kessek daha iyi olur. Çok kötü bir korner. Yani Kimmich'ten yanlışlıkla kötü bir çizim yaptık orada. Neymar iki kişinin arasından, üç kişi arasından iyi verdi pası. İyi girdik. Leroy Sané. Yine top rakipte Messi. Pereira iyi ayak koydu. Yine Pereira'da Messi, arkayı kaçırmayalım. Süle şutu çekti. Rakip arkadaş zorladı zorladı, en sonunda şutu çekti. Şu dakikalarda baskı yedik. Aha, kaptırmayalım. Goretzka. Kenarda Coman. Büyük bir boşluk var. Gnabry koş. İçeri gir. Ortada Lewandowski. İkidir Lewandowski ile golleri kaçırıyoruz. Top Donnarumma'da. İyi pas verdi Lionel Messi. Süleden hızlıdır. Çekecek mi acaba aşağıya? Çekti de zamanlamayı ayarlayamadık. A, gol yemedik. İndir Lewandowski. Bir ver kaç. Çok büyük boşluk var Müller. Kaleci çıkacak mı? Çıkmadı Müller. Müller. Top ağlarda 1-0 öne geçtik. Heyecanlı bir maç oluyor. 1-0 öne geçtik. Gol de geç geldi. İlk yarının son anlarında bulduk. Rakip ilk defa arkada boşluk verdi bu kadar.
Ortadan boşluk verdi. Genelde kenardan geldiğimizde ama Gnabry ile de boşluklar bulmuştuk. Şimdi aklıma geldi. Gnabry tarafından boşluklar birkaç defa yakaladık. Yine olur mu? Gnabry'nin önünde boş bir alan. Ortaya verelim. Bu sefer at. Bu sefer oldu. Lewandowski bu kenardan paslarımızda genelde kaçırmıştı. Bu sefer sol ayağıyla vurdu. 2-0. Tam da ilk yarı biterken mi? Evet, ilk yarı biterken 2-0 öne geçtik. Üst üste geldi goller. 5 şutumuz var. 3'ü kaleye buldu. Fakat isabetli pas oranımız düşük. İkinci yarıya Mbappe ile rakip arkadaş başlıyor. Uzun atabilir diye çekelim geriye doğru. Uzun attı arkaya. Neuer'de nasıl çıkmış kalesinden? Geri dön kalene. Neuer. Rakip hemen uzaklardan denedi. Tabii Neuer'i gördü herhalde çıktığını. Süle. İki kişinin arasından Kimmich'e. Coman. Kimmich. Süle'yi de ileri yolladık. Araya girdik Kimmich. Süle şuna da yetiş. Müller. Leroy Sané'ye doğru. Süle de ileride kaldı. Savunmamız az kişi. Aha, ayak koyduk. Bir pas. Şut Gnabry. Uzak köşeye gitti. Aslında ortadaki oyuncuyla şut çekecektik. Top onu geçti. Gnabry'e gitti ama Gnabry de gelişine iyi yapıştırdı. 3-0. Üst üste şutlarımızdan gol bulduk. Rakip yine uzun denedi. Savunmacımız uzaklaştırdı. Goretzka. Gnabry'den top kaybı. Biraz bekleyip ama biz onu alırız. Coman. Lewandowski'ye doğru bir ara pası attım ama Lewandowski ağır kaldı. Direkt önümüzdekine verseydik daha iyiydi. Sergio Ramos, Neymar. Eyvah. Bu sefer kaçtı. Yerden yolladı. Mbappe'yi ilk defa kaçırdı. Savunmacımız bir tuhaf bir şey yaptı orada. Beklenmeyen bir hata yaptı. Bir anda Mbappe'nin önünde kaldı top. Gol yedik. Kısa paslarla çıkalım. Müller yukarı doğru versek. Ver şu pası, geçti Lewandowski. Top ağlarda. 4-1. Klasik santra taktiğimiz. Ben bu dizilişle oynamaya alışkın olduğum için genelde santradan kısa paslarla çıkıyorum. Alışkınlığımdan dolayı belki de bu golü bulduk. Rakip yine uzun deneyecek. İyi ki de oyuncumuzu çektik. Arkaya bu şekilde kaçırmadık santralarda. Geçti pasımız. Ama Goretzka. Goretzka'dan top kaybı. Offside yok mu? Mbappe'yi ikinciye kaçırdı. Sanki bir el var gibi geldi bana. Bir ele çarptı top. Paredes. Neymar. Korner olmasın.
Hemen önümüzdekini ama çok cılızdı. Şuradan bir türlü çıkamadık. Süle. Yani riskli işler yaptık. Bir türlü istediğimiz gibi gitmedi paslar. Ortadaki Müller. Ben oraya ileri doğru verdim. Aşağı çizdi. Pası ileri doğru verdi. Normalde ben ileri doğru pas verdim ama çizgiyi yanlış çizdi. Yine kaçacaktı arkaya. Hernandez iyi girdi araya. Git gele döndü oyun Pereira. Di Maria. Orada kim araya girdi? Leroy Sané. Oyuncular artık yoruldu. Gitmiyor. Yani yürümüyorlar bile. Birkaç oyuncumuz çok oyundan düştü. Yürümekte bile zorlanıyorlar. Süle. Top kayıpları da biraz ondan arttı. Evet, Coman yaktı. Kırmızıyı ilk yakan futbolcumuz Coman. O kadar yorgunlar ki paslara bakın ne kadar kötü gidiyor. Hernandez. Goretzka. Evet. Takım son anlarda çok yoruldu. Paslar bir türlü gitmedi. 4-1'lik galibiyet aldık. Güzel bir galibiyetti. İstatistiklere baktığımızda 7 şutumuz var. Rakibin 4 şutu var. İsabetli pasımız yüksek değerlerde değil. Topa sahip olmamız gayet yüksek ama isabetli pasımız düşük. Rakibin daha da düşük. Ara ara uzun paslar denemişti. Özellikle santradan uzun top denedi. Orada arkaya kaçırmadık. Yerden ara paslarında arkaya kaçırdığımız birkaç pozisyon vardı. Rakip de 4 kere kalemizi yokladı. 3'ünde kaleye isabetli şut çekti. Bir gol çıkarabildi. Derecemizi de 4 derece arttırdı bu galibiyet. Maçtayı tamamladık. 100 myclub parasını kazandık. Bu dizilişte bu menajerden daha iyi menajerler bulunmakta. Zaman zaman Perşembe günü yayınladığımız menajer videolarında da bunlara değiniyoruz. Ve Nagelsmann da Bayern Münih takımı menajeri. Özellikle 3 forvetli dizilişte oynamayı seviyorsanız eğer değişmezse Bayern Münih matchday'lerinde kendisini kullanabilirsiniz. Ben keyif aldım. Matchday'i de gayet güzel bir şekilde kendisiyle tamamladım. 4 maç oynadık. Yenilgi yüzü görmedim. Bu benim 4. maçımda. Benim bu dizilişle oynamaya alışkın olmamdan da kaynaklanıyor bu. İleride 3 forvetle oynamaya çok alıştım. O yüzden ben direkt matchday'de 3 forvetli Bayern Münih'i gördüm ve dedim alacağım. Aldık. İyi maçlar da oldu. Bu da son maçımızda. Bu da güzel geçti. Rakip arkadaş zaman zaman arkaya kaçtı. Stoperlerimiz iyi müdahalede bulundu. Müdahale edemeseler de arkaya biz çoğu pozisyonu da kaçırabilirdik. Stoperlerimiz arkaya kaçan toplarda iyi müdahaleler etti. Bazen onlara çarptılar, bazen doğru pozisyon aldılar. Rakip arkadaş arkaya kaçmak için Mbappe ile kaçmak için epey bir denedi. Bu maçta kaçırmadık. Eğer kaçırsalar da arkaya zaten perişan olurduk. Hatta bir pozisyonda offside'a düşmüştü. Savunmanın ne kadar önde olduğunu o pozisyonda görmüştük. Ben 3 forvetli bir menajer alacaksam doğruyu söyleyeyim bu menajeri almazdım. Benim tercihim olmazdı. Oyun tarzıma uymadığı için. Ben savunma anlamında savunması geride, yoğunluk değeri yüksek. Yoğunluk değeri yüksek olduğunda oyuncular savunma yaparken, top rakipteyken birbirine daha yakın oynamakta. Alanları daraltıyor. O anlamda hoşuma gidiyor.
Tercihim genelde o yönde oluyor ve topa sahip olduğumda, topu kaptığımda hızlı çıkmak istiyorum. Kontratak uzun pas menajerlerine de alıştım. 3 forvetli dizilişlerde de birçok menajer kontratak uzun pas menajeri de olmakta. Orada savunması önde olmayan menajerleri tercih ediyorum ve yoğunluk değerinin yüksek olması da ayrı bir baktığım noktalardan bir tanesi. Bu menajer de yine fena değildi ama dediğim gibi benim için en iyi bu dizilişte bu en iyi menajer değil. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.